Beni uyarıyorlar son 3 dakika diye SMS ile ilgili çok güzel bir VTR'miz var. Bu da oy atmakla ilgili. Tabii ki Seda'nın oy atmasıyla ilgili. Şimdi onu da hatırlatayım sevgili seyircilerimize. Sevgili seyirciler, oy atarken Survivor'da kural şu. Gidiyorsunuz, oy atıyorsunuz ve hani bir cümle söylüyorsunuz. Bazen bir kelime, bazen Kemal gibi sus yapabilirsiniz. Bazen Selim burada, onunla da birazdan görüşeceğiz. Selim gibi bir mesaj verebilirsiniz ama bir cümlede, değil mi? Bilemediğiniz iki cümle olabilir bu. Bazen üç cümle olabilir. Ya bir insan bu kadar <laughs> konuşur mu? Bunun hepsini biz ekranlara getiremedik tabii. Hani sizin uykunuzun gelmemesi için. Bir gün Seda oy atmaya gitti. Ya bekliyoruz, gelmiyor. Ya Seda gelmiyor. Hani bütün ekip bekliyoruz, gelmiyor Seda. Oy atıyor sırada. Survivor tarihinin bütün dünyalarda yapılan Survivor'lar içerisinde en enteresan oy atma seansı geliyor ekranlara.
Emin abi seni yazıyorum. Çünkü sana aşırı derecede çok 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 kırgınım. Hiç ummadığım kelimeleri duydum senden. Hiç beklemezdim senden bunları. Kendi kafanda bazı şeyleri kuruyorsun. Kurarken bari doğru kur lütfen. Tamam mı? Ve ayrıca kurarken de hayalperest davranma lütfen. Ve de neydi o kelimenin adı? Kuruyorsun.
Rahip var zannediyor ya.
Temiz yarış.